Karadeniz'i biliyorsunuz hepiniz değil mi? Ne yapıyor bilmeyen vardır bu memlekette. Aa. Haritadan haberi yok milletin. Kızın birine harita soruyorum. Oğlanlar da dahi değil ya, en iyi okulda. Öyle bir Türkiye yapmış ki Ege bölgesi için böyle parmak şeysi gibi kaba parmak çiziyor. Yani bütün o körfezler falan. İşte Ege bölgesi falan. Böyle parmak ama anladın mı? Böyle bir garip bir şey, saçak böyle yani. Karşısındaki Yunanistan'da düz bir çizgi, duvar çizmiş. Evet o Yunanistan ama Yunanistan'ın haberi yok karının. Mora'dan bilmem neden tepeme attırdı. Yani hakikaten asılacak insanlar var. Ve üst tarafında şeyin o böyle çizginin hiç böyle bu Mora, bu Peloponnes falan ayıp be. Ayıp yani. Ayıp. Hakikaten ayıp yani. Antarktika sormuyorum gerizekalıya yani. Komşu. Ve o şeyin üstünde, o Peloponnes'in üstünde de en üstte ortada Atina yazıyor, altına Selanik koyuyor, iyi mi? Yani iğrenç bir şey. Bu bir 3. sınıfta mı, 2. sınıfta mı ne okuyor? Tepem attı, hiç adetim değil, 3 sene çaktırdım. Sonunda geçtim. Rezalet yani. Ha? Neyi unutmuşlar? Ya canım sizde ilkokul öğretmenleri berbat şeyler bir kere. Oradan başlıyor bu hikaye. İnsanlar harita bakmayı bilmiyor. Ben hatırlıyorum 2. sınıftaydım. 2. sınıfta canım çıkmıştı kroki yapmaktan. Semtin krokisini çıkartıyor öğretmen. Çocuğum ufacığım, nispet ve yön iyi tayin edemiyorum herhalde. Yaptım zannediyorum. Canımı çıkardı Şefika öğretmen. Yani o krokiyi yapana kadar. Harita çizmek falan bunlar günün mezalimiydi ama yapardık bunu. Sonra 3. sınıfta mürekkep kalemle kopya çekersin, el yazısı. Şimdi koca koca herifler ilkokul çocuğu gibi küçük harfle yazıyor. Çok ayıp bir şey yani bu. Bir kere bu tip yazı yazan insana eskiden kızlar varmazdı koca diye. Ya susuyorum yani, bunlar çok ayıp şeyler. Yazı, karakter ve harita bilmiyorlar. Yani böyle geliyor ortaokul falan, kronoloji bilmiyor. Kronolojik sansı yok. Milattan önce 5. asır diyorsun, ne olduğunun farkında değil. Yani korkunç şeyler. Tarih bir şey çıkarmışlar. Evim diyor, yakın tarih okutulmuyor diyor. Bazı eski komünistler var bizde, yeni liboşlar. Yakın tarih okutulmuyor diyor. Yakın tarih okutulmaz mekteplerde, kusura bakmayın. Türkiye Cumhuriyeti'nin yakın tarih müfredatı 10 Kasım 938'de biter.
Bu kadar basittir. Yani Atatürk'ün hayatını öğrenirsin. Türkiye Mareşalı'nın, evet efendim, ondan sonra kendi okur. Okutulmaz. Çünkü okuttuğun takdirde mutlaka için içine ideoloji ve yalan karışır. İdeoloji ve yalan karışır. Katiyen yani hiç. Ben bunu gördüm. Bize birdenbire 27 Mayıs'tan sonra Demokrat Parti anlatıyor. Hamısı yalan. Hamısı yalan. Demokrat Parti gökten zembille inmedi ama öyle yalan yazarak da millete içinde bulunduğun tarihi anlatamazsın. Şimdi de başka yalan çıkıyor. Yakın tarih öğretilmez çocuklara. Çocuklara tarih öğretilir. Okulda tarih. O da nedir? Kronoloji. Senkronik alıştırmalar. 1200'de burada ne var, orada ne var falan. Kafa öyle çalışır. Mesela geldi San Paolesi diye çok büyük bir restoratör mimar vardı İtalya'da. Öldü tabii. Biz onu karşıladık o zaman. Ben böyle ayak şeysi olarak. Sonra bizim hocalarla yemek yedi. Ben de orada oturdum bir köşede. Sonra o Konya'ya gitti bizim Halil Hoca. İnalcık ona mihmandarlık yaptı. Biz de vardık. Ve Sultan Han'ın San Paolesi dedi ki Halil Hoca'ya, Sultan Han'ı gören var mı? Allahümme salli ala. Karadeniz'i kaç kişi gördü? Ya biraz gezin arkadaşlar, böyle şey de olmaz ki. Ondan sonra kimsenin haberi yok memleketten. Onun için ucuza gidiyor tabii. Malı görmeyince ucuza gider yani, bu kadar basit. Şimdi bu Sultan Han'ı muhteşem bir şey. Herif böyle gördü. Dedi ki Halil Hoca'ya, bu ne zaman yapıldı dedi, 1227. 1227'de dedi İtalya'da böyle bir bina yok dedi. Hemen oradan bir kadın, aa bu da dedi herhalde bize yağ çekiyor dedi. Böyle dedi İtalyan Rönesansı falan. Kadındaki kafaya bak şimdi, İtalyan Rönesansı'nın ne olduğundan haberi yok yani. Kardeşim dedik. Kardeşim dedik, İtalyan Rönesansı dedik. Trecento'da şu kadar bir şeydir. Quattrocento yani 400'ler, 15. asır dediğiniz sizin. Başlar dökülmeye, asıl Cinquecento 1500'lerdir. Hatta o Saint Pierre falan Seicento 1600'lerdir. Yani adam çok haklı böyle binayı görünce böyle falan. Ama şunu dersen bak oradan bir şey çıkıyor. Şimdi fark ediyorum onu. Selçuklu Sultanı da öyle kervansaraylar yaptırıyor ama kendi sarayında iş yok. Besbelli. Yani doğru dürüst bir saray kalmış değil Selçuklu Devleti'nden. Çünkü saray dediğin saraydır işte, oturuyor Allah ne verdiyse. Ama kervansaray önemli. Hem güvenlik hem ticaret çok önemli. Böyle şimdi kadın, bunu size şunun için verdim. Senkronizasyon yok yani, anladın mı? Kadın İtalyan Rönesansı dediğin zaman Bütün asırları kaplayan bir olay zannediyordu salak. Yani çok enteresan bu. Bir de ükelalık yapıyor. Bir de ükelalık yapıyor. Binaenaleyh ilkokul ve ortaokul çocuğuna tarih öğretilir. Evvela kronoloji nedir? Ondan evveli nedir? O oraya nasıl oturmuştur? Mısır nedir? Babil nedir? Türkler için çok önemli çünkü Türkler her yerden çıkar böyle. Her devirden ve her coğrafyadan. Çin nedir, Hint nedir, eski İran nedir? Bunları anlatırsın. Sonra senkronizasyon yaptırırsın oradan oraya. Bunları eğer 12 yaşına kadar bir çocuğa yaptıramazsan bir daha yaptıramazsın. Çarpım cetveli gibidir. Çarpım cetveli 12 yaşına kadar öğrenirsen öğrenirsin. Bir daha zahmet etme. Aptalın biri olarak gezersin. Bazı şeyler 12 yaşından evvel öğrenilir. Çok açıktır. Evet. Etnosantrik ne veriliyor Türklere?
Biraz daha sonra ileride böyle aman herkes bize düşman şeklinde bir
Vallahi o bize düşman falan, bize düşman, bize düşman değil falan. Onlar ayrı fasıl. Onlar çok zararlı şeyler değil. Değil, ne alacaksın? Düşmandır, düşman değildir. Bunlar mühim değil. Mühim olan önce size tarih öğretilmesi lazım. Tarih, tarih, anladın mı? Tarihin bir şeyi vardır. Böyle bir taş bakarsın, böyle bir mabet bakarsın. Bu Yunan mabetidir, işte bu bilmem ne mabetidir. Bu cami bilmem nasıl bir camidir. Bu Selçuki camisidir, bu Osmanlı camiidir. Felandır filandır. Yani bunları öğrenirsin. Selçuki devleti şu asırda yaşar, şuradan şuraya gider Türkler, yani 11. asırda. Afganistan'da yaşarlar, 12. asırda artık Türkiye'dedirler, efendime söyleyeyim 13-14'te Balkanlardadırlar. Bunları öğretirsin. Buralarda ne vardır? Bunları öğretmezsen bir daha öğrenilmez bu. Çünkü bu piyano gibidir. Kocaman eşek kadar insan piyano çalmayı öğrenemez. Çocukken öğrenir. Kocaman insan bale yapmayı falan öğrenemez. Allah vermesin, her tarafını kırar düşüp. Kayak öğrenemez. Paldır küldür gider. Bizim bazı sonradan görmeler kayak yapmaya gidiyor. Çakır çukur kırılıp geliyorlar. Olmaz. Her şeyin bir yaşı vardır. Mektep çok önemli bir şeydir. Yani bunu yapacaksa yakın tarih öğretecekmiş de işte çocuğu faşizme. Üstelik bu denenmiştir. Bu Avrupa'da bunu yaptılar. Bu solcu takımı. Sosyal demokratlar. Sosyal demokratlar sahtekardır genellikle Avrupa'da. Yani komünistler daha tutarlıdır. Onu da size söyleyeyim. Komünist değilim ama doğru dürüst tarih falan öğretir onlar. Onlar da ideolojik öğretir. Herkes düşmandır bize kapitalist dünya diye ama ziyanı yok. Öğretirler tarih. Ve Bu herifler bu öğrettikleri tarihle fevkalade yararlı olurlar. Bunlar geldi, yakın tarih öğreteceğiz. Çünkü biz Nazizm yaşadık. Yok Fransa'da Petenizm yaşadık. Yok Yahudileri doğradık falan. Eski tarih yok. Şimdi sahtekarlığa bak. Sanki Yahudileri doğrama işi Hitler'le çıktı. Ondan evvel hiç öyle bir şey yoktu. Cennette yaşıyorlardı. Bunun hiçbir anlamı yoktur. Çünkü sen de Orta Çağ'daki Yahudi düşmanlığından başlamak zorundasın bu işi izah etmek için. Hatta 325 yılındaki İznik Konsili'ne gitmek zorundasın. Hristiyanlık böyle kurulmuş çünkü. Bunların üzerinde durmak zorundasınız. Yani bu çok önemli. Şimdi bunu yapmıyor. Soruyorum çocuğa. Hem de nerede soruyorum biliyor musun? Berlin'de Siyasal İlimler Fakültesi'nde Otto Zur'da Westfalya Anlaşması'nı soruyorum. 1648. Koca sınıfta 2-3 kişi tarih bildi. Ahkamı üzerinde bilgi yok. Bu üstelik matematik fakültesi değil, siyasi ilim fakültesi. Şimdi bu Westfalya Anlaşması Katolik Protestan kavgası 30 yıl devam etti bütün kıtada. Bunun sona erdiği, işte devletlerin kurulduğu milli şeylerle ve daha önemlisi diplomasi usullerinin falan tespit edildiği, yani modern Avrupa'nın bir yerde temelinin atıldığı, herif bunu bilmiyor. Yani modern tarih okumaktan en önemli şeyler farkında değiller. Bu çok korkunç. Mesela Fransız talebe, burada ben Papyon'dan biliyorum işte şurada bir okul var Fransız. Bourbonları bilmiyor, doğru dürüst sayamıyor. Yani şimdi Fransa'da çok önemli bir şeydir. 13. Louis, 14. Louis, 15. Louis üst üste saymak zorundasın. Çünkü bu üçünün yarattığı tarih, o devirde yaratılan tarih Fransa demektir ve Fransa'nın Avrupa olduğu tarihtir. Yani eski bir Fransız'a sorsan bu Kardinal Richelieu kimdir? İşte der ki kardinal, başbakan, Fransa'yı modernleştiren adam. Hangi devirde yaşadı? Hemen söyler sana. 13. Louis devrindedir. O öldükten sonra halefi olarak Kardinal Mazarin'i bıraktı. 14. Louis'nin ilk devridir. Sonra Colbert geldi. Yani bunlar teferruat değildir. Yani Fransa'dır ve o Fransa Avrupa'nın en önemli devletidir. Bunları bilmiyorlar. Hiçbir şey bilmiyor. Böyle bir şey olmuyor. Onun için yanlıştır. Yani bu usul denenmiştir. Ya ilkokul bebesine, ortaokul bebesine, hatta lise bebesine yakın tarih öğretilmez. Bu kadar açık. Birinci Cihan Harbi'ni anlatırsın, İstiklal Savaşı'nı anlatırsın, Atatürk'ü anlatırsın, biter orada.
Biter. Ondan sonra kendi okur. Kitaplar yazılır, istediği kitabı okur, istediği kitabı, filmi görür. Tiyatro eserlerini aksetmişse onları görür. Birini beğenmezse öbürünü okur. Böyle konferansları dinler, böyle gelişir. Okulda tarih marih öğretilmez yakın tarih. Bu beyin yıkama meselesidir. Buna demokratik değil ama ciddi bir devlet katiyen müsaade etmez. Böyle demokratik eğitim olmaz. Onu size söyleyeyim. Okulda tarih öğretilir. Okulda matematik öğretilir. Okulda fizik, kimya öğretilir. Okulda lisan öğretilir. Ve okulda Türkçe öğretilir. Çok önemli bir şeydir bu. Efendim ben din dersi öğretmem, ahlak öğretirim. Yanlış iş yaparsın. Çünkü din dersi önemli bir derstir. Medeniyettir din, kültürdür. Öğrenirsin. Ben sana git de dindar ol demiyorum. Batı'da bir sürü insanlar var ki kaç nesil vaftiz olmamış, papaz gördü mü tükürük geçer yanından. Ama herif Hristiyanlığın ahkamını bilir. Bilmesi lazım. Girdiğin kiliseyi anlamazsın. İncil'i okumazsan hiçbir Rönesans ressamını anlamazsın. Çocuk çoluğa böyle şeyler öğretilir liseyi bitirene kadar. Sizin kafanızdaki ideoloji cebinizde dursun, kendinize saklayın. Bunun tersini öğretmek insanlara son derece ayıptır. Son derece de yanlıştır. Ve doğru dürüst nesiller çıkmaz. Bu hatalar Batı'da yapılıyor. Ortaya çıkan şeyden kendileri de memnun değiller. Çünkü medeniyetleri çökmeye başladı. O ne demektir medeniyetin çökmesi? Ne demek? Ha? Yani mirası değerlendiremeyen hödükler çıkıyor demek. Yani bir kültür vardır ortada, bir şey vardır. Eritaj dedikleri, miras dedikleri bir şey vardır. O mirası yeni nesiller devralamıyor demektir. Devralamıyor. Alamayınca çöküyor tabii, kuruyor. Yani büyük annenin çevresini kullanamazsan sandıkta küflenip, kokuyup, çürüyüp kalır. Güve yer umurunda değildir. Efendime söyleyeyim, doğru dürüst bir peyniri yemezsen küflenip kalır, atarsın. Onun gibi bir şey. Yani mirası değerlendiremiyor insanlar artık, okuyamıyor, bilmem ne yapamıyor. Çok önemli bir şey. Bu herkes için fazlasıyla geçerlidir. Bu denendi. Yani muasır Avrupa kültüründe bile bu çöküntü yaşanıyor. Burada haydi haydi yaşanıyor. Yani burası öyle şey bir yer değil. Çok önemli. Üzerinde duracaksınız.